Theo, durdurma artık.
Üzgünüm ama Ben Tank oyuncuları PS yarışması yarın sona eriyor.
Ben Tank oyuncuları mı? Trajik tiyatro topluluğunu mu kastediyorsun sen?
Artık trajik değil çünkü bu yılki PS benim uyarlamam olacak. Jade Armor, yumruğun sesi.
Jade süper hayranı olmak zorunda mısın?
Evet, Jade Armor gelmiş geçmiş en iyi film kahramanı. Ve bilirsin gerçek kahraman tabii ki bir kung fu ustası ve bir süper kahraman. Bu yüzden Jade markası devasa. Filmler, PS'ler ve şimdi tabii ki benim sayemde büyük sahne.
Bu konuda içimde kötü bir his var.
Merak etme, kimse bağlantıyı kuramayacak. Benim Jade'im eski zamanlarda geçiyor ve romantik bir hikaye. Sana daha az benzeyemez.
Ay, sağ ol.
Theo, senin yazım becerin... Bunu nazikçe nasıl ifade edebilirim? Korkunç.
Kötü diyaloglar Jade filmlerinin geleceği ama şimdi sakıncası yoksa gösteri devam etmeli.
Ben çocukken efsanevi bir kahraman kendini şehri kötü bir kraldan kurtarmaya adadı. Ve onun gizemli zırhını parçalara ayırdı. Şimdi bu güçlü parçalar tekrar bir araya geliyorlar ve bulundukları yerde kaos yaratıyorlar. Ben burada devreye giriyorum. Ben yeni Jade Armor'ım. Ben Teng'in koruyucusu. Canavar ikonlarımla birlikte görevim basit. Parçaların gücünü teker teker emerek Kızıl Lord'un tekrar yükselmesini engellemek.
Gösteri devam etmeli.
Benim PS'imi seçtiler. Jade Armor, yumruğun sesi gerçekleşiyor.
Bu harika dostum.
LJ, benim Jade'im olur musun?
Aa, olamaz. Çok tuhaf ve riskli olur. Buna boşuna gizli kimlik denmiyor dostum.
Ayrıca kim bu saçmalıkta yer almak ister? Alınmak yok.
Biraz inan Alişa, bu bir Teokan yapımı olacak. Fei Fei yönetiyor ve benim vizyonuma saygı duyuyor. Yani her şeyi halledeceğim. Kostümler, setler, ışıklandırma.
<laughs> Belki de Jade'i sen oynamalısın.
Hayır, kostüme asla sığmam ben.
<laughs>
Şuraya bakın mağrur lordum. Hala ben Tank'teki tüm kızıl soyunun izini sürdüm. Ailemizin çoğu tarafı şu anda elektrik şirketinin sahibi oluyor. Kelimenin tam anlamıyla bir güç çifti olmuşlar. <laughs> Kayçu adında ergen bir oğulları var. O da birazcık asiymiş meğerse. Küçük ihlaller nedeniyle çok defa okuldan uzaklaştırma almış. Aşırı kötü bir şey yok bence ama...
Ama doğru etkiyle daha kötü şeyler olabilir. İyi iş çıkardın. Belki de tamamen işe yaramaz değilsin.
Evet.
Bu çocuğu daha yakından tanıyalım bakalım. Ve bununla seni kastediyorum. Sen yap.
Aa, tiyatroya bayılırım. Ne diyorsun LJ? Bunu yapmak ister misin?
Bilmiyorum. Bir Jade piyesi üzerinde çalışmak tuhaf görünüyor. Ama eğlenceli olabilir.
Bir piyes. Aa, ne heyecan verici, bayılırım dramaya.
Peki antrenmanları ne olacak?
İdare edebiliriz. Bütün hayatın Jade'den ibaret olamaz. Ergen saatine ihtiyacın var.
Denge çok önemlidir.
O zaman yapalım. Bu piyesi bir numara yapalım.
Bu seçmelerde
başarılı olacağız.
İşte benim majestelerim. Majesteleri güç. İşte benim yüce gücüm.
Yüce güç mü dedin? Bu ilham verici.
Will. Seçmeler için mi geldin?
Hayır, hayır. Ben sadece hayranıyım. Süper hayran. Filmini tam 37 kez izledim.
38.
Işıklandırma hakkında bir iki düşüncem var. Silüetler dövüş sahneleri için ışık örtüleri aslında...
Işık teknisyeni misin? Takıma hoş geldin.
İşe aldın mı? Aa, mükemmel. Ekipmanı kontrol etsem çok iyi olur.
Aa, inanamıyorum. Düşmanla iş yapıyorum. Ama kimse bilmeyecek. Sonuçta endişelenecek bir parça da yok. <laughs>
Theo seni bu işe nasıl bulaştırdı peki?
Beni çok iyi tanıyor. Piyesin bloğunu yönetmem için Yeşilçay babalarıyla ödeme alıyorum.
Sıradaki. Sıradaki.
Kulaklarım acıyor resmen.
Aslında düşündüm de bu blog gerçekten eğlenceli olabilir.
Sıradaki. Sıradaki.
Benden korkun. Beni sevin. Ben Jade Armor'ım.
Bunun için teşekkür ederim. Pearl. Sıradaki.
Beni bu piyesin başrolü yapana kadar buradan hareket etmiyorum.
Kızda özgüven olduğunu kabul etmelisin.
Aa, evet. Çok merak ediyorum.
Oo, bakalım ne olacak?
Aa, tamam.
Evet. <laughs> Başardım.
Sıradaki Kai. Umarım rolü alır. Bunu gerçekten istiyor.
Demek bu yüzden bu saçmalığın bir parçası olmayı kabul ettin sen.
Vay vay vay. Düşman mı dedin? Yok ol yeşil solucan. Seni en küçük tırnağımla yok edebilirim.
Umut verici. Lancun, ona biraz dövüş koreografisi yaptırır mısın?
Her zaman. Sadece beni takip et.
Aa, bravo!
Harika.
Say sen doğuştan kötü karaktersin. LJ ile antrenman yapmanız gerekecek.
İyi.
Çok sayıda yoğun birebir seanslar. Pearl, bu senin için de geçerli.
Gerek yok. Yıllarca jimnastik yaptım. İyiyim.
Bu eğlenceliydi ama bu iş için doğru kişi olduğumdan hala emin değilim. Annem düzeyinde beceriler bekliyor olacaklar.
Harika olacaksın. Yine de o çocuğun kötü adamı oynamasıyla ilgili tuhaf bir duyguya kapıldım.
Çocuk mu? Hangi çocuk?
Kai Chu. O sınıfımdan bir çocuk.
Chu. Hiç şaşırmadım. Chu ailesinin kötü şöhretli bir geçmişi var. Aşırı yozlaşmışlar ve çok güçlüler. Bundan o kadar da emin değilim ben.
Baba, Kai'yi soyadıyla yargılayamazsın. Kapağına bakılan kitap konusu. Bunu bana sen öğrettin.
Burada çok haklıyım.
Ve sağdan solaydı. Sol, sağ, dönüş, arka tekme, döner tekme. <laughs> Ay.
Dikkatli ol seni beceriksiz soytarı. Piyesi daha az umursayamazdım. Bana genç akrabamızdan bahset.
Kayın potansiyeli var efendim ama emin olmak için onu daha yakından dikkatle izlemem gerekecek sanırım.
Öyle olsun. Sadece bana o koreografini daha fazla izletme yeter.
Evet. <laughs>
Acımasız düşmanımı nasıl sevebilirim? Kalbim aklıma karşı geliyor.
Bunu paylaşabildiğim için çok mutluyum.
Onu yayınlayamazsın. Kimse gelmez. Bu pek iyi gitmiyor. Zavallı Theo.
Devam ediyoruz. Dövüş sahnesi üzerinde çalışalım. Lancun, hazır mısın?
Evet. Tamam. Önce tekme at, sonra eğil ve geri süpür.
Pearl, Lancun'u takip et. Hadi millet, şu sahneyi aydınlatın. Işıklar. Evet. Bu yardımcı olabilir. Pearl'e ışık tutabilir miyiz lütfen?
İşte bunu kullanabiliriz.
Dur. Ne? Nasıl bir anda her şey de bu kadar iyi oldu? Güzel Pearl. Şimdi bunu eklemeyi dene. Kelebek dönüşünü yapmak için bir ay eğitim almam gerekti. Ha! Ha! Ah! Ha!
O küçük diva ilk denemesinde mükemmel bir kelebek dönüşümü yaptı az önce.
Monoloğuna geri dönelim.
Benden korkun. Beni sevin. Ben Jade Armor'ım. Yoksa o gerçekten düşmanım olabilir mi? Kalbim aklıma karşı geliyor.
Muhteşem. Yoğunluğa bakın.
Bill'in günlüğü, kayıt 782. Yeni bir parçanın yerini buldum. Ama piyes artık çok çok iyi gidiyor ve ustam buna çok kızacak. Ama o bunu bilmiyor. Kaydı sil. Ne ters gidebilir ki?
Hala mega klişe şenliği ama Theo'nun mutlu olmasına sevindim.
Evet, kendini buna fena kaptırdı. Theo'nun keyfini bozmak istemiyorum ama burada bir parça varmış gibi görünüyor. Jade baksa iyi olacak.
Aydınlatmadan geliyor gibiydi. Shenwu?
Zuçi'ye yapmalı. Şarkıcı olan o.
Onun ışığı kontrol etmesini istiyorum. Ayrıca duşta hep şarkı söylüyorsun sen. Motor!
Ah. Ben bir kaplumbağayım. Bir tosbağadan farklıyım. Baktığım zaman mükemmel görünen bir şeyi.
İşte bu parça olmalı.
Ne diyebilirim ki ben muhteşem. Kaplumbağa.